Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, sizlerin nezdinde kıymetli Uşaklı hemşerilerimizi e, Uşak'ın Ağustos ayı ile ilgili e, asayiş ve güvenlik e, bilgileri hakkında, durum hakkında bilgilendirmek üzere burada toplandık. Yani Ağustos ayı asayiş bilgilendirme toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. E, kıymetli basın mensupları, değerli hemşerilerim, Uşak'ta geçtiğimiz Ağustos ayı içinde terör, kaçakçılık, organize mali suçlar, göçmen kaçakçılığı, narkotik, siber, asayiş suçları dahil olmak üzere toplam bin beş yüz on altı olay meydana gelmiş. Bu olayların yüzde seksen altı virgül dördü aydınlatılmış durumdadır. Tabii bu olay sayılarının içinde bizim için halkımızı doğrudan etkileyen en önemlisi ve en yoğun yer tutan, aşağı yukarı yüzde seksenini kapatan olaylar asayiş olaylarıdır. Asayiş olaylarında da geçtiğimiz ayda toplam bin beş yüz otuzdan bin üç yüz on altıya inerek yüzde on dörtlük bir azalma sağladı geçen yılın aynı ayına göre. Yine e, asayiş olayları içinde ikiye ayırıyoruz biliyorsunuz. Kişilere karşı suçlar ve mal varlığına karşı suçlar diye. Kişilere karşı suçlar senenin başında kısmen artış trendindeydi. Çok şükür birkaç aydır bunlar da azalış, azalma e, trendine girdi. Hatta yedi aylık dönemde de şu anda kişilere karşı suçlarda azalmaya döndük. Bu ay itibariyle ise kişilere karşı suç dediğimiz suç türünde yüzde yedi virgül dörtlük bir azalma gerçekleşti. beş yüz altmış beşten beş yüz yirmi üçe düştü. Mal varlığına karşı suçlar zaten bu sene bütün e, aylar boyunca, yani şu anda içinde bulunduğumuz sekiz ay boyunca tamamen azalma trendiyle devam etti. Geçtiğimiz ayda da iki yüz seksen üçten yüz doksan beşe inerek bu sayı yüzde otuz bir virgül birlik bir azalma gerçekleşti. Değerli arkadaşlarımız, kadına karşı şiddetle mücadelede geçen ay toplam yüz yirmi bir olay meydana geldi. Bu olaylarda yüz otuz bir koruyucu tedbir ve iki yüz iki adette önleyici tedbir kararı alındı. dört adette elektronik kelepçe takılması gerçekleştirildi. Kadına karşı şiddetle mücadeledeki olay sayımızsa bir önceki yıla göre yüzde on sekiz virgül yedi azalmış durumdadır. Bu da sevindirici. Ee, önleyici kolluk faaliyetleri denince akla biliyorsunuz asayiş uygulamaları geliyor. Her ayki toplantımızda da belirttiğimiz gibi bunları biz bir kısmını Türkiye genelindeki huzur güven uygulamaları, bir kısmında il genelinde kendi yaptığımız asayiş uygulamaları şeklinde gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda Uşak'ta geçen E, ay arkadaşlar e, toplam on uygulama gerçekleştirildi. Bu uygulamalarda yirmi yedi bin dört yüz otuz sekiz araç kontrol edildi ve iki yüz yetmiş sekiz binde yüz seksen dört şahsa da bakıldı. Yani buradaki e, sorgusu yapılan şahıs sayısında da geçen yılın aynı dönemine göre yüzde elli bir virgül birlik bir artış gerçekleşmiş bulunuyor. Aranan şahıs yakalamaları. Burada aranan şahıslar deyince haklarında daha önce mahkemeler tarafından kesinleşmiş e, hüküm verilen, cezaları bulunan kişilerin yakalanmasından bahsediyoruz. Bunlar her nesilse yakalanamamış ve cezaevlerine teslim edilememiş insanlar. Bu kapsamda geçen ay ilimizde iki yüz on beş şahıs yakalandı. Bu iki yüz on beş şahısın dağılımlarına baktığımızda yüz on beşinin sıfır ile beş yıl arasında, yirmisinin beş ile on yıl arasında, onunun da on yıl ve daha üstü hapis cezasına çarptırılmış şahıslar olduğunu görüyoruz. Bu alandaki çalışmalarda geçen ay arkadaşlar bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli iki virgül ikilik bir artışla sonuçlandı. Burada birkaç önemli aranan şahıs yakalamalarından bahsetmek istiyorum. Kasten öldürme suçundan mesela sekiz yıl on beş gün hapis cezası olan bir şahıs, yine on beş yıl kesinleşmiş hapis cezası olan bir şahıs, kasten öldürme suçundan on sekiz yıl bir ay kesinleşmiş hapis cezası olan bir şahıs, kasten yaralama ve hırsızlık suçundan yine kesinleşmiş hapis cezası olan on dokuz yıl üç ay on dört gün hapis cezasına çarptırılmış bir şahıs yakalanarak adli makamlara, yani cezaevine teslim edildi. Geçen ay bahsetmiştik, otuz iki yıl kesinleşmiş hapis cezası olan bir şahsın yakalandığını önceki uygulamalarda da sizlere söylemiştik. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele faaliyetleri kapsamında bir ay içinde toplam otuz dört olayda kırk bir şüpheliye işlem yapılmış ve bu çalışmalar sonucunda yansıda görülen değişik cep telefonu, değişik tütün, sigara, el yapımı içkiler ve buna benzer ürünler ele geçirilmiştir. Bir ay içinde bu çalışmalar sonucunda devletin vergi kaybının önüne geçilen vergi kaybının da dokuz milyon iki yüz yetmiş dokuz bin lira olduğunu tahmin ediyoruz. Ee, kaçakçılık ve organize mücadele ekiplerimizin yapmış olduğu bazı önemli operasyonlar Ağustos ayı içinde. on Ağustos'ta yedi yüz elli bin adet makaron yakalanması, yine on dokuz Ağustos'ta dört buçuk ton kıyılmış tütün yakalanması, e, örnek olarak gösterilebilir. Bir diğer konu başlığımız kıymetli arkadaşlarımız göçmen kaçakçılığı, yani düzensiz göçle mücadele. Bu kapsamda bir ayda ilimizde on operasyonda yirmi düzensiz göçmen yakalanarak e, gerekli sınır dışı işlemlerinin yapılması için de Göç İdaresi İl Müdürlüğü'ne teslim edilmiştir. Narkotik suçlara geldiğimizde toplam narkotik suçlarla mücadele kapsamında arkadaşlarımız on beş operasyon yapmış, yani on beş olay meydana gelmiş, yüz şüpheli yakalanmış, sekiz şahıs tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir. Narkotik suçlar kapsamında özellikle e, narkotik maddelerin ele geçirilmesi anlamında geçen ay başarılı aylardan biriydi. Örneğin e, esrar, metamfetamin ve skank, yani uyuşturucu, bunlardan altı kilo dokuz yüz doksan dokuz gram, yani yaklaşık yedi kilogram ele geçirildi bir ayda. Yine bin dört yüz elli kullanımlık bonzai, kırk dokuz kök Hint keneviri ve altı yüz altmış adet de sentetik ecza ele geçirilmiş bulunuyor. Ee, yine e, narkotikle mücadeledeki bizim önem verdiğimiz alanlardan birisi halkın bilgilendirilmesi faaliyetleri. Bu kapsamda da geçen ay arkadaşlarımız bin seksen üç kişiye ulaşarak bilgilendirme faaliyetlerinde bulunmuş oluyorlar. Narkotikte önemli birkaç olay arkadaşlar. Yine sekiz Ağustos tarihinde beş yüz gram metamfetaminin ele geçirilmesi ve bunun e, la ilgili bir şahsın tutuklanması. on dört Ağustos'ta beş kilo sekiz yüz elli gram skank maddesinin ele geçirilmesi ve bir şahsın tutuklanması e, önemli narkotik e, yakalamaları olarak e, gösterebilecek olaylarımız. Siber e, suçlarla mücadele kapsamında, yani siber devriyeler sonucunda arkadaşlarımız seksen üç siber e, suçu diyebileceğimiz olaya müdahale etmiş. Bu kapsamda yirmi bir şüpheli şahsa da işlem yapmış bulunuyorlar. Değerli arkadaşlarımız, bir diğer husus, biliyorsunuz e, her ay bu konuda da sizleri bilgilendiriyorduk. Güvenli okul, e, güvenli eğitim e, sloganı altında bu hafta uyum eğitimi, haftaya da tamamen ilk ve orta dereceli okullarda eğitimimiz başlıyor. Bu kapsamda da biz Emniyet ve Jandarma bölgesinde toplam yirmi sekiz sorumlu amir, seksen dokuz ekip ve yüz seksen beş güvenli eğitim koordinasyon görevlisinin görevlendirilmesini gerçekleştirdik. Yine arkadaşlarımız geçen yılda olduğu gibi huzur içinde bu yılda eğitimimizin e, güven, huzur içinde gerçekleşmesi için tedbirleri almış bulunuyoruz. Haftaya da bu konuda geniş kapsamlı e, okul müdürlerimizin, milli eğitim yetkililerimizin, e, öğrenci taşıyan servislerin e, kooperatif başkanları ve benzeri yerel yönetimlerin ve çok e, paydaşlı bir katılımla toplantı yapacağız okulumuzun birinde. Sizleri de isterseniz oraya davet ederiz. Evet, e, Aylık bilgilendirmemizin, bilgilendirmemizin son konusu trafik kazaları. Arkadaşlar, trafik kazalarında geçen ay ölümlü ve yaralamalı maddi hasarlı toplam trafik kazasında yüzde bir virgül ikilik artış meydana gelmiş. iki yüz kırk sekizden iki yüz elli bire çıkmış kaza sayısı. Yarama, yaralamalılarda da bu aynı oranda e, devam etmiş. Ölümlü trafik kazasına geldiğimizde arkadaşlar maalesef geçen ay yine ölümlü trafik kazalarının azaltılamadığı, devam ettiği bir ay olarak gerçekleşti. altı adet ölümlü e, trafik kazamız meydana geldi Ağustos ayında. E, bir önceki yılda da yine aynı ayda aynı sayıda ölümlü kaza meydana gelmiş. E, evet, kıymetli basın mensupları, benim emniyet ve asayişle ilgili olarak sizlere e, söyleyebileceklerim bunlar. Bunun yanında iki konuda da sizleri bilgilendirme yapmak isterim sizin aranızda vatandaşlarımıza. Biliyorsunuz yangınların bir sezon ayda bildirmiştik. Bu ay itibariyle arkadaşlar biz orman yangınlarıyla mücadele kapsamında birçok kararlar almıştık biliyorsunuz. Bu karara aykırı hareket ile arkadaşlarımız, yani idari yaptırım olarak altmış beş kişiye iki yüz bir bin üç yüz otuz iki bin seksen üç lira idari para cezası uygulamış bulunuyorlar. Bunu da bilginize sunmak isterim. Yine on altı Eylül'de üniversitemiz açılacak biliyorsunuz. Ee, bu kapsamda Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı e, yurtlarımıza öğrenci kabulleri e, yapıldı. Bu konuda bazen e, bazı çevreler spekülatif e, şeylerde bulunuyorlar. Onun önüne geçmek için ben kıymetli vatandaşlarımızı düzgün bir şekilde bilgilendirmek istiyorum. Arkadaşlar, bizim sadece Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı yurtlarımızın toplam kapasitesi dokuz bin yedi yüz yetmiş. Bu yıl yurtlara başvuran öğrenci sayımız iki bin altı yüz seksen dokuz. Şu an itibariyle yerleşme işlemleri sonucunda kız yurtlarında bin yüz yirmi iki, erkek yurtlarında yedi yüz otuz altı olmak üzere toplam bin sekiz yüz elli kontenjanımız şu an itibariyle boştur. Yani her başvuran birinci fazla yurtlara yerleştirilmiştir. Bunun dışında ilçelerimizden e, yurtlarda kalmak isteyen, yüksekokulda okuyan öğrencilerimizin de tahmini olarak yedi yüz civarında öğrencimizin yurtlarda kalmak isteyeceğini düşünüyoruz. Bunları da biz e, misafir öğrenci statüsünde hemen başvurduklarında yurtlarımıza yerleştiriyoruz. Daha sonra da bunlar kalıcı öğrenci statüsüne geliyorlar. Bu konuda da sizleri bilgilendirmek istedim. E, katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyor. Kıymetli vatandaşlarımızı da tekrar e, saygıyla selamlıyorum. Bu arada tabii emniyet ve jandarma kuvvetlerimize hepsine Allah kolaylık versin diyoruz. Onlar biliyorsunuz gece gündüz çalışmalarına devam ediyorlar. E, diyoruz Türkiye'nin uşu, huzuru, Uşak'ın huzuru.